Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube'dan kolayca video nasıl silinir onu göreceğiz. Şimdi ilk olarak YouTube Studio'ya giriyoruz arkadaşlar. YouTube Studio'da deneme 1 var. Ona giriyoruz. Şu düzenleye giriyoruz. Evet arkadaşlar, buradan küçük resmi düzenleyebiliyoruz. Mesela bakın ben bunu ayarladım. Seç, kaydet. Şimdi ben bu videoyu silmek için buradan tekrardan buraya giriyoruz. Gelişmiş ayarlar bölümünden YouTube'dan sil var. Ona tıklıyoruz. Bu videoyu silmek istediğinizden emin misiniz? Tamam'a tıklıyoruz. Ve video YouTube'dan siliniyor. Bir bakalım arkadaşlar. YouTube'a giriyoruz. Ben şuraya geç. Taşlar geç. Bak şimdi arkadaşlar. Evet. Hesap. Evet arkadaşlar, bugün internette biraz sıkıntı var. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık öyle bir video yok. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.